2019 yılında boşanan eski basketbolcu İbrahim Kutluay ve manken Demet Şener arasında sular durulmuyor efendim. Çiftin oğlu Ömer Kutluay Real Madrid basketbol takımına transfer olunca Kutluay oğlunun geliri olduğunu öne sürüp nafaka ödememek için Demet Şener'e dava açtı. Sadece Kanal D Haber'e konuşan Şener ise zor durumda olmasına üzüldüm, bir yardım defilesi düzenlemeyi düşünüyorum dedi.
Gelir düzeyi artık çok kötüymüş. Dava bana karşı açıldı. Dava celbi geldiğinde benim haberim oldu.
Ömer Kutluay, Real Madrid basketbol takımına transfer oldu. Anne ve babası arasında nafaka krizi yaşandı.
Bunca yıllık profesyonel Türkiye'nin sayılı kulüplerinde inanılmaz anlaşmalarla oynayan, NBA'ye kadar giden İbrahim Kutluay'ın zor durumda olmasına da çok üzüldüm. Bir yardım defilesi falan düzenlemeyi de düşünüyorum kendisine. Böyle bir ironiyle kapatmış olayım. Bayağı komik geliyor.
İbrahim Kutluay iki çocuğu için ödeyeceği 59 bin lira nafakayı artık ödemek istemiyorum diye eski eşi Demet Şener'e dava açtı.
İbrahim Kutluay'ın avukatı Ömer'in transfer olduğu kulüp tarafından tüm masrafları karşılanmaktadır. Ayrıca aktif iş hayatı ve geliri olduğu için kendi hayatını idame ettirecek olanaklara sahiptir. Dolayısıyla annesinin müvekkilden alacağı herhangi bir nafakaya ihtiyacı kalmamıştır dedi.
Ben her 3 haftada bir Ömer'in yanındayım. Bütün ihtiyaçlarını gittiğimde karşılıyorum.
Şener'in avukatı da İbrahim Kutluay'ın sadece gayrimenkullerden aylık 400-500 bin lira kira gelirinin olduğunu söyledi.
Ömer'in Real Madrid'den aldığı herhangi bir maaş yoktur. Zaten Ömer'in velayeti bendedir. Bir anlaşma yapılması gerekiyorsa bu anlaşmayı kanunen benim yapmam gerekir.